Herkese merhabalar, ben Hatice Erdemli. Bugün size duvar süsü yapacağım. Bu da yeğenim, yeğenim de taş boyama yapacak. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Malzemelerimi tanıtayım size. Öncelikle ihramı göstermek istiyorum. Bu Erzurum'da dış kıyafet olarak kullanılır. Annemin de daha önceden vardı. Artık kullanmadığı için biz bunu değerlendirmeye karar verdik. Bu yuvarlak demir telim var. Yine buradan alıp demircide yaptırdık. Siz isterseniz süs eşyaları satan bir yerden ya da internetten getirtebilirsiniz. Dağdan topladığım çiçeklerim var. Bunları dağdan topladım. Bunları da eşimin daha önce getirmiş olduğu çiçek demetlerinden çıkardım. İyi seyirler diliyorum.